Daha iyi problem çözebilmek için neyi öneriyorsunuz? Az önce veri yapıları ve algoritmalara değindik. Bunları nasıl geliştirebiliriz ya da bunlara ek olarak geliştirmemiz gereken şeyler var mı?
Ee, evet. İlginç bir soru da.
Yani işte daha önce de aslında hep aynı şeyleri e, konuşuyormuşuz gibi oluyor ama bahsettiğimiz gibi öncelikle temel kavramlar, onun üzerine bir şeyde işte uzmanlaştıktan sonra e, diğer, e, yani mesela bizim mesleğimizde bu oluyor. Yani ben mesela evet e, Java yazıyorum çoğunlukla ama bir e, problem karşıma çıktığı zaman e, atıyorum işte bu framework ya da bu A P I'yi kullanmak istiyoruz ama bu A P I'nin arkasında şu teknoloji kullanılmış. Ben Java developer'ım, yazmayacak mıyım? Hayır, yazacağım. E, tamam belki çok çok iyi o teknolojiyi hemen e, hayata geçiremeyebilirim ama o ihtiyacı karşılayacak kadar içine girmekte e, cesurum. Bunda herhangi bir e, sakınca yok.
Evet, aslında mevzu o yani. E, Çekinmemek lazım. Yani kendinizi bir teknolojiyle tanımlamayın yani.
Yani çünkü zaten bir evet, çünkü zaten bir dili öğrendikten sonra e, diğer dili zaten en kötü okuyabilir hale geliyorsunuz. Yazılmış bir kodu anlayabilir hale geliyorsunuz. Dolayısıyla tecrübe de üzerine işte eklendikçe bu yeteneğiniz daha da gelişiyor. Dolayısıyla bir şeye atlamaktan aslında biraz çekinmemek gerekiyor. Ne kadar aslında cesur olursanız, çünkü bizim mesleğimiz bu şekilde. Yani pratik kazandıkça, işte önünüze sorunlar gelip onları çözmeye gönüllü oldukça aslında gelişiyorsunuz.
Evet, gelişiyorsunuz.
Dolayısıyla hani cesur olmaktan, problemlerin içine atlamaktan çekinmemekte fayda var her zaman.
Çekinmeyin.
Ben bildiğim kadarıyla senin ilk alanın da Java'ydı. Ondan sonra da bir Go'ya geçiş sürecin var.
Evet.
Onu bizle paylaşmak ister misin? Çok güzel bir hikayesi olduğunu biliyorum ben arkada.
Ya o şöyle oldu. E, Ben hani Java ile development yaparken e, bir yandan da e, Go'da biraz daha böyle cloud dünyasındaki tool'ların e, altyapısında kullanılan bir dil. Ufak ufak böyle GitHub'da falan popüler olmaya başlayınca ne acaba bu deyip bir kitap aldım. Bir Go kitabı okudum. E, yani çok derinlemesine bir şey öğrenmedim. Aslında biraz dili tanımış oldum. Daha sonra uzun süre
Ki o zamanlar e, Innova'daydık.
evet.
E, Kutsan bana <laughs> Kutsan bana gel, o zaman ikimiz de Java yazıyoruz. E, şey dedi, İpek dedi, Go diye bir dilin e, giderek hani şey popülaritesi artıyor. Ya bunu ben eve gidip öğrenmek istiyorum hani dedi ve gerçekten bir tane kitap alıp okumaya başladı. Sonrasında dedi ki tamam ben bunu öğrendim, güzel, şöyle şöyle e, artıları varmış, şöyle şeylerde kullanılıyormuş dedi. Bir kenara ayırdı. Sonra uzunca bir süre sonra aslında karşısına çıkmadı.
Evet. Evet. Sonra bir iki üç sene aslında sonra tekrar Go ile ilgili bir şey yapmadım. Yani öyle özel bir şey yapmadım yani Go öğrenmek için falan.
E, sonra e, işte bir iş başvurusunda bulundum. E, oradan bu, orası da Go geliş, Go ile geliştirme yapan bir şirket. E, bana bir challenge gönderdiler. E, bu challenge'ı da işte Go ile geliştirmemi istediler. Sonra ben bir işte hafta sonu oturdum. E, bayağı bir Go tutorial'ı izledim bir sabahtan akşama kadar. Sonra Go yazmaya başladım artık. Yani challenge'ı Go'da implement ettim. İşte onun üzerine konuştuk. İşe girdim. İşte Go yazmaya devam ettim falan derken artık Go'ya geçmiş oldum gibi. Ama tabii hani orada da mesela başka problemler çıktığı zaman karşımıza Go'da çöze, çözemediğimiz ufak tefek Node nokta J S'e de dokunduğum oldu, işte Python'a da dokunduğum oldu. Böyle şeyler de oldu yani.
Yani burada iki temel nokta, işte bu ne işime yarayacak değil. Hani baktım, aa evet şu işe yarıyormuş. İşte gayet güzel. O gün onu geçiştirme işi birinci avantaj. İşte
Aslında biraz hani böyle merak ettiğiniz bir şeyin üzerine gitmek şeklinde özetlenebilir.
aynen ikinci avantaj da nedir? Hani bir problem var. Ben bunu işte neyle çözeceğim? Evet, bu da bir programlama dili. Tamam, bunu biraz hani işte ha bu bu problem işte yaklaşık olarak Go'da şu şekilde çözülüyormuş. Tamam, o zaman ben bunun implementasyonunu yapabilirim. Yani burada önemli olan biraz daha kafa yapısını oturtabilmek.
Yani şey gibi olmuştu. Ya ben de şey gibi olmuştu. Yani e, bu kadar DevOps tool'ları, işte cloud tool'ları e, birçoğu Go'da implement ediyor. Go'nun burada getirdiği ne avantaj var diye ben mesela o, o, o meraktan beslenmiştim ilk başta başlarken.
Yani hep böyle teknolojilere biraz işte kulak aşinalığı olması, hep işte bir şeyi yaparken e, bir işte iş yerinde çalışırken aynı zamanda hani ufak başka dillere de şöyle bir bakmak, ya insanlar dışarıda neler kullanıyor? Aa çok güzel, bu problem için genel olarak işte bunu kullanıyorlar. Böyle bir teknoloji stack'i izliyorlar. Tamam, yani hep böyle bir e, izlemede kalmak, bir kulak kapa- kabartmak aslında tavsiyelerden bir diğeri de bu olabilir.
Kulak kabartmak. Aynen.